Neden pes ederiz? Çünkü çoğumuz başarısız olmaktan korkarız. Çoğumuz adım atmaktan korkarız. Çoğumuz sürekli olamadığımız için maalesef başarısız da oluruz, pes de ederiz. Ve çoğumuz aslında karşılaştığımız zorluklarda o zorlukları bizim bir nimet ya da bir basamak olarak görmeyip onları bizim önümüzde bir engel olarak gördüğümüz için adım atamayız. Ve çevremizdeki birçok insan için maalesef ama maalesef eleştiri ya da ön yargı ya da bizlerle alakalı olumsuz konuşmaları, yorumlarından kaynaklı çoğumuz hiçbir şekilde hayallerimizi gerçekleştirmenin ötesine geçemeyiz. Çoğumuzun aslında en büyük engellerinden bir tanesi de tam olarak bu. Çoğumuz korkuyoruz maalesef ama bir gerçek var. Tam olarak bu hayatta bize sunulanı, bize verileni almaya geldik. Eğer bize verileni almaya geldiğimiz bu dünyada biz bunu almak için bir çaba sarf etmiyorsak, eğer bunun için zorlukları yenmek üzere bir çalışma içerisinde, bir mücadele içerisinde olmuyorsak, o zaman bize sadece verileni alırız. Ama istediğimizi, elde edeceğimizi ya da hak ettiğimizi alamayız. Ama hayat ihtiyaçlara cevap vermez. Hayat tam olarak insana hak ettiğini verir. Yani herkesin ihtiyacı var. Herkes para kazanmak istiyor, herkes başarılı olmak istiyor, herkes çok iyi hayat yaşamak istiyor. Ama tekrar diyorum, hayat hiçbir zaman insanlara sadece istediğini vermedi. Çünkü herkes istiyor. Hayat sadece ve sadece hak edene verdi arkadaşlar. Peki sen hak ediyor musun? Eğer hak ettiğine inanıyorsan kalk ve çalış. Korkma. Korkma o zorluklardan ki o zorluklar seni yenmek için değil, seni güçlendirmek için var. Bunu asla unutma. Korkma çünkü korku senin kendi içinde türettiğin bir şeydir. Korku da bir duygudur. Eğer bu duyguyu iyi yönde kullanırsan hayatında çok şey değişebilir. Mesela bir köpekten korkan birisi için normal şartlarda koşamayacağı kadar hızlı koşmaya başlar o köpeği gördüğü zaman. Neden? Çünkü alışılagelmişin dışında bir performans göstermesini sağlayan şey tam olarak o korkudur. Hani korku kötü bir şeydi. İyiye kullandığınızda korku sizin gerçek potansiyelinizi ve yeteneğinizi ortaya çıkartır. Eğer şimdi sen de zor bir hayat, zor bir koşul içerisindeysen belki de senin tam olarak potansiyelini açığa çıkarma vakti. Şimdi geriye durma, ileriye adım at. Çünkü gelecek, çünkü kazanç, çünkü başarı dünde değil, geride değil, ileride ve yarınlarda. Kendinize iyi bakın.